Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar oyuna yeni kule birliğini eklerken gizlice bir evrimi güçsüzleştirdiler. Supercell'e sorduk bu doğru mu diye. Evet dediler. Evrimi bombacının artık bombası iki defa sekmeyecek aynı birlikte ve buna rakip kule de dahil arkadaşlar. Evrimin en büyük gücü böylece kaldırılmış oldu. Ve bugün evrimi bombacıyla dünyadaki yüze kasmaya çalışacağız. Bakalım bu güçsüzleştirme doğal oynayışımızı ne kadar etkileyecek. Hadi başlayalım. Mis gibi başlangıç. Tabii ki de bol şans diyoruz. Emojimizi atıyoruz. Eskiden oklar tek bir tane vuruyordu arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Biz nasıl kullanıyormuşuz ya onu? Elimizde bizim Pekka olmadığı için mecbur Goblinstein atacağız. Başlangıç eli cidden çok önemli ya. Şimdi elimizdeki en büyük koz tabii ki de korumalar. Sırf böyle Pekka'yı antilemek için metal olan bir kart. Güzel, canavarımızı koruduk. Biz de Pekka basabiliriz çünkü arkadan dev Goblin bastı. Güzel, 16 level Pekka'lar kapışıyor. O dev Goblin ölmesi lazım. Özelliğimizi basalım madem, hadi. İyi var, çok iyi ya, ben bu kadarını beklemiyordum. O değil de aslında beni endişelendiren şey şu. Karşımızdaki oyuncu bu desteği bayağıdır oynuyor. 6-7 aydır falan oynuyordur en az. Ve biz şu an daha yeni oynuyoruz. Hadi bakalım. Gerçi aşçı kartı falan hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz 16 level son anda Pekka kuleye vuruyor falan. Bence inanılmaz yani, burası taktiksel bir maç değil yani. Hemen tersten saldıralım. Korumaları sağa doğru sıkıştırdım. Neden? Çünkü balıkçı atmasın Pekka'ya doğru. Bu baya baya önemli bir taktikti. Evet, çok iyi. Gördüğünüz gibi korumalar taktiğimiz sayesinde kulesini neredeyse kaybetti. Evet, şimdi asıl sıkıntı bunları savunmak. Pekka atmak zorundayız. Ana kule çekersek ana kulemizi kaybedebiliriz. Tamam, dev goblin çekebiliriz. Sorun yok. Arkadaki bombacıyı öldürmemiz gerekecek. Ona da bombacı atalım. Güzel, kuleyi vermedik hala. Sağ tarafta 16 level Pekka gidiyor. Vur bir tane son anda. İşte bundan bahsediyorum. Bir tane daha vuracak. Aa, vursaydı efsane olurdu. Şu an maçı önde götürüyoruz. Kuleyi vermemeye çalışalım. Büyük büyüsü yok çünkü. Hadi canavar kuleye varmasın. Ah be, vardı. Neyse, durumu kabullenmemiz lazım. Hemen öbür tarafa oynuyoruz. Derken bedava altı iksir verdi. Neden attı o dev gobline? İnanılmaz bir zarar. Bunu hemen değerlendirmemiz lazım. Dev goblinin Pekka'mızı doğru çekelim. Fena bir hata geleceğiz. Ben bu kadar tecrübeli bir adamın bu kadar yüksekte bu hata yapmasını asla beklemezdim. Evrim bombacı bekliyor ama biz buradan atacağız. Beklemediği yerden. Bakalım kulede kaç defa sekecek.
Evet, her zamanki gibi bir defa sekti. Şöyle korumalar. Çok fena geliyoruz. Ve yapıştırdığım anda <laughs> ilk maçtan kazandık. Hakikaten bu deste çok çılgın bir deste yani. Evet arkadaşlar. Adam şaşırdı, nasıl kaybettim diyor herhalde. Ama yani hiç belli olmuyor dediğim gibi 34 kupa çok iyi. Bu adam domuzcuk deprem oynuyor. Hep denemek istediğim bir şey vardı, onu deneyeceğim bu maçta. Nasıl anlatsam şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Genelde hızlı destelerde iyi savunma yaparsanız ağır desteleri ucu ucuna savunabiliyorsunuz. Yani tam böyle defans yapabiliyorsunuz. Ama eğer aşçı varsa işin içinde bakalım yüksek levelli kartları agresif oynayınca savunabilecek mi? Umarım anlatabilmişimdir. Birazdan arkadan dev goblin atacağım, önüne Pekka atacağım. Bakalım 15 level kraliçeyle 15 level topla savunabilecek mi? Zaten elimizde sigorta var, bombacımız var yani adam domuzcukla saldırırsa bile kulemizi alamaz. En fazla yarısını alır. Haydi bakalım. Kraliçeyi zaten atmak zorunda eğer bunu savunmak istiyorsa. 16 level dev goblin. Önüne Pekka. Paket çıktığına göre bombacı bırakabiliriz. Şimdi elinde evrimi bozuru var, evrimi iskelet var. Çok güzel, evrimi bozurlardan çıktı. Evrim iskelet de çıktı. Hadi Pekka. Hadi be, 17 seviye olsaydı kesin vururdu. Ki adam bayağı da bir hata yaptı yani, evrimi buzunu falan yanlış attı, boş harcadı. Neyse biz şu an bayağı gerideyiz. Galiba bu bahsettiğim taktik çalışmıyormuş. Ya da elinde evrimler olduğu için. Gerçi evrimler bizi etkilemedi hiçbir türlü. Hiçbiri çalışmadı çünkü. Evet, domuzcuk bekliyorum. Goblin bırakalım. Topunu çıkarsın elinden. Tersten saldırması lazım şimdi. İyi, o da defansa yatıyor zaten. Arkadaşlar aşçı gerçekten çok popüler oldu. Yani insanlar bayağı bir aşçı oynuyor. Oklar sallayalım madem. Topun bayağı bir canı iniyor yani oklar sallayınca. Adam domuzcuk atmamakta kararlı herhalde. Hazırız Pekka'ya. Domuzcuk atarsa inanılmaz bir takas alıyoruz. Evet. Güzel takas alıyoruz şu an ama bayağı bir hasar yiyeceğiz. Var ya Supercell öyle bir ayarlamış ki Pekka tek vuruşta alamıyor domuzcu. Bir can falan kalıyor. Pekka'nın canı normalden çok daha fazla ve 16 seviye. Şimdi Goblinstein'ın arkadan çıkalım ki özelimizi basarız kraliçeyi öldürmek için. Aslında kraliçesi yokken tersten bir girmek lazım. Başlayalım dev Goblin'e soldan bir atağa. Güzel, adam saldıramıyor sağda Goblinstein'imiz var diye. Balıkçı atalım, kendimize çekelim kraliçeyi. Arkadan bir Pekka. Eyvah.
Evet, orada attığı tomruk gördünüz mü arkadaşlar? O tomruk sayesinde kraliçenin önü açıldı ve kule burada. Gerçi bu maçta başta baya kötü başlamıştık. Yani taktik deneyeceğiz diye köprüden bir anda çıkınca bayağı bir iksir gitmiş zaten. Neyse arkadaşlar, bunu unutuyoruz ve kasmaya devam ediyoruz. Hedef zaten belli. Hedef dünyada ilk 100. Hadi bakalım. Bu adam yılların Pekka'cısı. Yani ben bu adamı en az 4-5 yıldır tanıyorumdur. Her zaman da Pekka oynuyor. Cidden sağlam oynuyor Pekka'yı da. Bombacı bilerek öldürecek pozisyona attım. Ölsün ki pankek yemesin. Pankek Pekka'mıza kalsın. Garip bir taktikti. Hadi arkadan çıkalım. Oo, bedava haydut güzel. <laughs> Artı 3 iksir. Yalnız adam madenci attıysa Pekka olmayabilir destesine. Diyecektim, Pekka geldi. Bu nasıl deste ya? Pekka madenci mi olur? 2017'de en son vardı. 2017'de kulübe Pekka madenci vardı. Şimdi tersten saldırsak Pekka'sı yok diye çok riskli olur. Balıkçı artı korumalar yapalım bari. 17 seviye Pekka. Ne oluyor? Adam 4x'li Kara Prens attı en önden. Sonra 4x'li elektro büyücü attı. Bir de çarpma attı. Yok artık. Arkadaşlar bence attığı iksirlerin hiçbiri değmezdi. Değen kartlar değil yani. Bence biz dümdüz girelim Dev Goblin'e. <laughs> Çünkü Pekka'ya da iksir yetmez bu adamın şimdi. Oh. Haydut ölecek bedavaya. Şu an Pekka'yı yetiştirmek için bekliyor muhtemelen. Rakip Pekka yetişene kadar zaten Dev Goblin'imiz kuleye alacak. O değil de yılların Pekka'cılarını böyle 1x'teyken hemen yakalıyoruz ya, çok ilginç. Ama şunu söyleyeyim, çok çok harika oynadığımızdan değil yani. Adamlar hata yapıyor, bir de şöyle bir şey oldu. <laughs> Destemiz bence çok yetenek istemeyen bir deste. Pekka'ya Pekka bırakalım madem. Tersten saldırmak isteyebilir. Tek olasılığı bu şu anı comeback atmak için. Gerçi madenciyle maksimum ne kadar comeback atabilir yani. Evet, güzel tahmin. Bunu yapacağını öngörmüştüm zaten. Balıkçıyı madenciyle bloke edecekti ve denedi ama korumalar tuttu. Oh, balıkçı artı Pekka kesiyor Pekka'yı. Arkadaşlar madencinin şöyle bir şeyi var. Yani eğer geriye düşerseniz madenci kürekleriyle maçı çeviremezsiniz. O yüzden madenci yetenek ister. Gerçekten öyle yani. Hataya asla yer yok. Ben bu adamın ikinci kulesini veya üst taşını istiyorum. Çünkü bu adam bize geçmişte çok emoji atıyordu. Bu herkes emoji atıyor. Direkt sağ kuleye oynayacağım. Sol savunmayacağım bile neredeyse yani. Belki savunurum duruma göre de. Evet. Pekka arkası Dev Goblin. Haydi bakalım sağ tarafı nasıl tutacak merak ediyorum. Bir de şöyle bombacıyla destekleyelim. Oo, öfke de geldi. Elektro büyücü yine yanlış attı. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Dürüst olacağım. Bence elektro büyücü, Kara Prens bunlar genelde ikisine değmiyor. Yani 4x'e elektro büyücü atacağım ama farklı şeyler atabilirim. Madenci geriye doğru atacak. O yüzden Pekka'yı geç bırakıyorum. Ana kule aktivasyonu geliyor şimdi.
Evet, bu maçta ana kuleyi bile açtık. Dünyadaki yüze sadece bir maçımız kaldı. Oo, Ruben geldi karşıya. Muhammed Light yokken dünyanın en iyisi Ruben'di. Tabi son yıllarda pek aktif oynamıyor ama neyse. Hala dünyanın en iyi ilk el oyuncusundan bir tanesidir. Oo, güzel Pekka ile başladık. Ben de bu çocuğun fotoğrafı var galerimde. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz. Arkasından gelip telefonu nasıl tuttuğunu çekmiştim unutmayayım diye. Ben de iki tane baş parmağımla oynuyorum arkadaşlar. Sürükleyerek oynuyorum. Merak ettiyseniz. Güzel. 2x'i alabileceğimiz en iyi verimi alıyoruz. Bombacı orayı süpürüyor. Şimdi Ruben'in fotoğrafını koyardım ama düşündüm şikayet eder falan kaldır der. O yüzden <laughs> gerek yok. Pekka arkası dev goblin. İkisi de 16 seviye olacak. Bir de şöyle oklar basarsak topla beraber. Şimdi çantadan çıkan mızraklılar acaba Dart Goblin'i öldürür mü? Öfkeyi bastım öldürür diye. Hadi canım. <laughs> Maçın başına yendik. Bu videonun bu kadar kısa olmaması gerekiyordu. Vay be. Ben zannettim maçlar uzun sürer. İlk yüze kasarız. 20-25 dakika olur video zannettim ama maçlar çok hızlı bitti. Yalnız karşıdaki Ruben bu arada comeback atabilir. Şimdi kazandık triplere girmeyelim. Kazandık diye düşününce kaybediyorsunuz genelde. Ana aktivasyonu da yaptık. Ama adam çok tehlikeli arkadaşlar, biliyorsunuz yani şu Dart Goblin bait bayağı meta oldu. Hatta hiç olmadığı kadar oyunda ilk defa bu kadar çok bait var. Arkadaşlar hani ben size söylemiştim ya, yükleme ekranında şef vardı. Niye kimse sormadı bana bu yeni kart mı falan diye. Arkadaşlar bir ipucu daha var. <laughs> Yakalamanız biraz zor ama böyle iyi bakın, her yere bakın, belki bulursunuz bir şeyler. Bu herkese açık bir şey olduğu için bu arada söylüyorum. Gizli bir şey olsa söylemezdim. Çok güzel oklar oraya. Hadi bakalım Ruben, üzerine 16 seviye Pekka geliyor şu an. Yalnız videonun konsepti evrimi bombacıydı. <laughs> Yani evrimi bombacı çalışmadı ki öyle. Meta çok uygun değil arkadaşlar. Evrimi bombacı şöyle güzel bir öfke. Bombacıyı bırakacağım madem ya. Belki kule seker. Normal şartlarda hiç sekmiyor. Evet. Yani arkadaşlar galiba evrimi bombacının devri kapandı ya. Onun özelliği iki defa sekmesiydi. Çok fazla vuruyordu. Hatta soran insanlar ben tavsiye ederdim evrimi bombacıyı açabilirsiniz diye. Çünkü aynı şövalye gibi güvenli limandı. Aman diyeyim, fena geliyor yine. Her şeyle giriyor şu an. Evet, canımız bayağı azaldı ama 20 saniyede vurması çok zor. Aslında 3 taç oynamak isterdim de neyse. Destemiz inanılmaz no skill diyebilirim yani. Yetenek istemeyen bir deste. Korumalarda bölelim. Hangi taraftan saldıracağı meçhul çünkü.
Evet arkadaşlar. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? Bir şey diyeyim mi? Hayatımda ilk defa bu kadar kolay ilk yüze kasmış olabilirim ya. Giremedik mi yoksa? Yo, 99 iyi bari, tam ucu ucuna. Ama biliyorum arkadaşlar, beni linçleyeceksiniz bu video niye böyle kısa diye. O yüzden hadi bir tane daha maç koyarım size arkadaşlar. Aynı kaybettiğimiz adam geldi. Şansa bakar mısınız? Evet, bombacıyla çok güzel öldürürüz domuzcukları. Bir de öfke bastık mı? Hemen hızlı ölürler. Güzel. Şöyle söyleyeyim. Aslında ben bu videoyu devam ettiririm. Dünyada ilk 50, ilk 30'a girebiliriz ama ben gerçekten yıldım. Ben video dışında her maç 10-15 dakika maç arıyorum. 3 dakikalık maç için. Şu an herkes 20 galibiyet mücadelesini oynadığı için kupa kasan yok. Aynı adamlarla eşleşiyoruz yani. Hayır, normal kupalarda oynasak eşleşiriz ama hani çok yükseklerde olduğumuz için bu seviyede maç arayan insanlar yok. Çok az. Evet. Şimdi normal oynuyoruz. Hatırladınız mı? Geçen maç satmıştık bunu. Hani agresif oynayarak maçı kaybetmiştik ama bu sefer garanti oynamaya çalışacağım. Gerçi hala kaybedebiliriz çünkü top döndürüp döndürüp duruyorlar. Tersten domuzcuk bekliyorum ama domuzcukla bu adam biraz daha çekingen oynuyordu. Aslında insanların oynayış tarzı var. Onları çözmek lazım. Koruma böldüm. Hangi taraftan geleceğini bilemiyoruz yine. Kraliçe öldüğü anda arkadan Pekka'yı basalım arkadaşlar. Adama baskı yapmak lazım yoksa adam size saldırır. Elimizde bombacı var. Yine bombacı öfke. Haydi bakalım. Geçen maçta biz bayağı agresif oynadığımız için adam bize domuzcukla belki de o yüzden çekingen oynuyordu. Ama bu maç biraz daha işler farklı. Hadi Pekka. 17 seviye olacak Pekka. Hadi vur kraliçeyi. Aa, son anda tomruk attı. Olsun. Aşçı sayesinde tomruk attırdık. Düşünün yani. İyi bir şey bu. Goblinstein zaten kraliçeyi halleder. Bence Goblinstein'dan sonra en iyi şampiyon kesinlikle kraliçe. Tamam. Arkadan Pekka'yı yine atabiliriz. Bombacı. Bir daha öfke. Bu sefer balıkçı bize yardım ediyor. <laughs> Daha iyi oldu bu. Fena geliyoruz. Bu sefer 2x olduğumuz için çok büyük ordu toplayabiliriz. Sollu sağlı saldırıyorum. Çünkü kraliçeyi bir taraftan attı mı diğer taraftan zayıf kalıyor. Evet, ana kule aktivasyonu yaptı ama problem yok. Sağ taraftan şu an saldıracağız. Bombacı yine uzağa attım, güzel. Ah şu evimin buzuru. Olsun, denemeye devam. Bu maç öyle bir maç ki deneyeceğiz deneyeceğiz, belki de bir yerde kopacak. Goblinstein'i erken bıraktım özellik basarız diye. Evet. Tam da bunun için basmıştım. Şimdi özelliği bastık.
Güzel. Erken basmak gerekiyor Goblinstein domuzcuya karşı. Solu kilitleyelim Pekka'yla, oradan saldırmasın. Sonra biz sağdan gireceğiz aslında. Hadi hadi denemeye devam edeceğiz. Dev Goblin geldi. Hadi level atlasınlar. Balıkçı atalım da kraliçenin özelliğini çıkartsın. Önden bir bombacı. Çerçöp için. Durun ya, gelin bir daha arkadan çıkalım. Bu inanılmaz toksik bir davranış ve en doğru oynayış. Adam her saldırdığımızda daha geriye düştüğü için iksir olarak bir yerde böyle patlar anca. Güzel. Şimdi daha karlı geliyoruz arkadan çıktığımız için az önce. Goblinstein. Kraliçe solda çıktı, o yüzden sağ atamayacak, o yüzden dev Goblin. Evrim bombacı elimize geldi. Top yıkılsın diye oklar. Evrim bombacı. Güzel, Fred'e sekti. Ve dev Goblin vuruyor. Ama maçı çevirmek için asla yeterli değil. Son bir dakika. Ya şimdi vuracağız ya kaybedeceğiz. Solu garanti altına aldığımıza göre sağ taraftan Goblinstein'i bırakalım. 3 kart döngümüz açılsın. Sola girelim. Kraliçeyi sağda kullandı. Şöyle bir öfke. Kraliçeyi çekiyoruz balıkçıyla. Oraya oklar. Hadi yavaş yavaş kırıyoruz defansını. Sola Pekka. Pekka arkası dev Goblin'i nasıl savunacak kraliçesiz? Biz sağ tarafta baskı devam edelim tabii ki de. Öfke hadi. Hadi dev Goblin. Evet, yakaladık. Yalnız biz videonun başına niye sattık bu maçı? Normal oynayınca kazanıyormuşuz zaten. Vay be, hakikaten güzel maçtı. Arkadaşlar bugün vardığımız kanı şu. Aslında bu video birazcık kupa videosu çekmek için bahaneydi benim için ama bir yandan da haber niteliği taşıyordu. Evrim bombacıyı çok kullanamasak da bence artık eskisi gibi açılacak bir evrim değil diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.